Naber, ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle Fujifilm'in efsane e, Vlogger kitinden bahsedeceğiz. Sanırım bu kitin ilk incelemesini çeken benim. Evet, bilgileri açtım önüme. E, bu kit kısa bir süreliğine yüzde on sekiz indirimle altı bin iki yüz doksan dokuz T L'den satılıyor ve bence çok uygun bir fiyat. Çünkü şu an X T iki yüzün fiyatını net olarak bilmiyorum ama ben aldığımda beş bin lira civarlarındaydı. Zaten şu mikrofon yedi yüz yirmi lira, şu ışık iki yüz elli lira, her türlü çıkartıyor yani. Yani şu anki dolar kurundan da baz alırsak bence çok çok uygun bir fiyatı satılıyor. Zaten bu kit M elli veya Sony Z V bir, Sony Z V bir katili olarak çıkartıldı. Çünkü makine pil canavarı. Z V biri buradan yeniyor. Mikrofon Rode Video Micro. Zaten bunun da incelemesini, e, yakın zamanda kanalda izleyeceksiniz. E, bir de kitin içine ışık koymazsak olmaz demişler. M ellinin kitinde ışık da yoktu. Bir de şöyle Godox'un çok kaliteli, çok kuvvetli bir ışığını koymuşlar. altmış dört ledli. Artı içinde bir adet de M ellinin sınırlı sayıda verdiği ama Fujifilm'in, e, bu konuda bizden esirgemediği S D kartı var içerisinde. altmış dört gigabaytlık SanDisk'in bir S D kartı. Aynı zamanda çok kaliteli bir çantayla birlikte geliyor. Ve bir de Manfrotto'nun tripodu var içerisinde. Tabii ben çok böyle büyük bir, e, influencer olmadığım için bunları bana ne sponsor olarak ne de hediye olarak verdiler. Aha, bu ikisini de ablam aldı bana hediye olarak. Ben de sizler için incelemek için özellikle bunları seçtim. Normalde aklımda başka bir mikrofon vardı biliyorsunuz. Ee, ama bunlara da şans vermek sizin için incelemek istedim. Şimdi ben videoya devam etmeden önce isterseniz, e, Rode Video Micro'yu kamerama bağlayayım. Yan taraftan da, e, bir açıyla, e, Godox'un altmış dört ledlik, e, ışığını bağlayayım. Sonra konuşmaya devam edelim. Hatta sizin önünüzde yapayım hemen. Şöyle küçük bir tripodum var. yirmi otuz lira Çin'den aldım. Gayet de kaliteli bir tripod. Çok da güzel kaldıracaktır diye düşünüyorum. Onu şöyle aldım. Şöyle kenara koydum. Bunun fotoğrafını çekebilirse arka plan çeker koyarız. Çekemezse kusura bakmayın. Şunu şöyle koydum. Şu Rode Video Micro'yu da üzerine koydum. Bu arada siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Yani direkt kameranın üzerine de monte edebilirsiniz. İkisini birden monte edebileceğinizi zaten ışığın incelemesinde izleyebilirsiniz. Hop. Şöyle kabını çekeyim. Evet, ben bir de sesi sorayım. Ses nasıl? Hatta üzerindeki ben Şu deadcat'e rüzgarsız bir havada olduğumuz için gerek yok. Şöyle biraz daha yanına bir açı versem. Ama ben hafif böyle gölgeli bir efekti şu an ekrandan izlediğim şekilde sevdim. Hoşuma gitti. Onun için bu şekilde çekeceğim bu videoyu. Bakalım nasıl olacak. Evet. Yani şuraya da arka planda ufak bir bunun bir küçük abisi var veya bundan bir tane daha alıp koyduğunuz zaman çok güzel işler başarabilirsiniz. Veya işte benim bir tane daha ışığım var. Onu kurarım belki. Veya bununla daha işte dediğim gibi daha yeni tanıştık. Aslında şöyle bir açıdan falan vursa, şöyle bir açıdan falan vursa çok, yani biraz daha böyle detay ışığı. Şöyle yanal bir açı verdiğim zaman mesela şu an çok güzel bir açısı var. Hafif şu tarafım karanlık kalıyor, bu taraf aydınlanıyor. İlginç ilginç açılar verebiliyorum yani. Şeyim olabilir. Bu sürekli bir ışık. altmış dört tane led barındırıyor içerisinde. Makinamız e, Fujifilm X T iki yüz. Zaten incelemesi kanalda var. Uzun kullanım testi çok yakın zamanda gelecek. Bu arada ışıkla biraz oynuyorum. Farkındasınızdır. Böyle ben ne bileyim bir hoşuma gitti yani bu aydınlatması. Direkt kameranın üzerine de bağlayıp kullanabilirdim. O zaman hiç gölge mölge yapmıyor arkada. Ben ama hafif böyle loş bir ortam havası verdi ve alan derinliğini çok güzel yakaladığımızı düşünüyorum. Sadece biraz daha şu ışığın şöyle yukarıda falan olması lazım. Şurada olması lazım. Şu ışık şurada olsa tadından yenmezdi. Yani şöyle de yapabiliriz. Yani bu ışığı istediğiniz yere koyabilirsiniz. Zaten inceleme videosu yakında yayında olacak. Yani şöyle bir açıdan falan vurdurduğunuz zaman bu ışığı çok güzel bir gölgelendirme yapabiliyorsunuz ama ben şuradan vuracağım ya. Ben bunda inatçıyım. Evet, biraz gölge yaptı ama yani bu şekilde kullanabilirsiniz. Yanından dediğim gibi çok güzel bir çanta çıkıyor. on beş kırk beş benim şu an kullandığım lensle birlikte çıkıyor. altı bin iki yüz doksan dokuz liralık olan seti. yedi bin dört yüz doksan dokuz liraydı yanlış hatırlamıyorsam diğer setimizin fiyatı. O setimizde ise on sekiz elli beş X F serisi bir lensle çıkıyor. Ee, yani hangisini seçeceğiniz biraz size kalmış. Ağırlık, e, taşınabilirlik vesaire gibi düşünceleriniz varsa kesinlikle e, benim kullandığım on beş kırk beş lensi kullanabilirsiniz X C serisinden. İçerisinden SanDisk Extreme Pro S D kart çıkıyor ki bu gayet yeterli bir S D kart. Ee, ben şu an Extreme Pro kullanıyorum. Ee, bin seksen p'de elli kare çekiyorum saniyede. Gayet yeterli geliyor bana. Manfrotto'nun gayet güzel bir e, Tripodu var içerisinde. Ben şu an Selin'in tripodunda çekiyorum. Dediğim gibi bu kiti bana yollamayacakları için asla ben kendi imkanlarımla e, elimde olan malzemelerle birleştirip de kurdum bu seti sizin için. Yaklaşık e, kameranın üzerine bin T L gibi bir ücret tuttuğu mikrofon artı e, ışık dokuz yüz seksen liralar gibi bir fiyatı vardı. E, çantası çok güzel dediğim gibi. Bakıyorum tekrar atladığım bir şey olmasın diye. Godox L E D altmış dört diye geçiyor bu ışığın modeli de. Bu ışıklar birbirine eklenebiliyor veya modüler olarak kullanabiliyorsunuz. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya bir tane şeklinde. Benim çok hoşuma gitti. Bir tane daha alabilirim belki ilerleyen zamanlarda. Yani şuraya da bir tane koyduğum zaman bunu şöyle düşünün. Bir tane şuraya düşünün. Çok böyle şey bir aydınlatma yapabilir ama şu anda ben hafif böyle bir gizemli bir aydınlatma seziyorum. Böyle bir kamera bile yüzüme odaklanmakta zorlanıyor ama ben biraz daha lense bakarsam sanırım daha güzel bir video çıkacak sizler için. Şimdi kitten bahsedecek olursam X T iki yüz'e olan aşkımı zaten biliyorsunuz. Çok çok güzel bir makine. Kulaklık çıkışı var. Şu an arkada bir referans kulaklığıyla e, teknik ekibimiz benim konuştuklarımı dinliyor. Üzerinde e, Rode Video Micro mikrofon var. E, Rode zaten Avustralyalı bir marka ve kendini kanıtlamış, bütün ünlü YouTuber'ların kullandığı bir marka. E, ben zaten eğer bütçem olsaydı diyeyim Rode VideoMic Pro N T G alacaktım. Fakat bütçe meselesi dediğim gibi. Ama onun yerine e, Saramonic Blink beş yüz B iki düşünüyordum yaka mikrofonu. Ama bu mikrofonda vloglarda vesaire editörümle çektiğim videolarda benim çok işime yarayacağını düşündüğüm için bu mikrofonu tercih ettim. Godox L E D altmış dörde gelecek olursak dediğim gibi çok modüler küçücük bir ışık. Sadece birazcık bir ısındı gibi. Yani böyle bir ne bileyim sanki ısınmaması gerekiyormuş gibi bir his vardı içimde. Ee, sanırım bir direnç kullanmışlar içinde. Çünkü tek bir nokta ısınıyor. Bir odak kaçırdı Fuji. Evet, ışığın azlığından kaynaklı elimde geçtiği için aradan yüzümü kaçırdı. Şurada bir yerde bir yüzümü yakalasa hiç kötü olmaz. Neyse, yakalamasa da önemli değil. Yani böyle artık esrarengiz açılar deneyeceğiz sizlerle birlikte. Bu kiti kimler almalı? Biraz da ondan bahsedelim. Bu kiti bence vlog çekmeye başlayacaklar veya YouTube'a yeni başlayacaklar. Kesinlikle öneriyorum. Çok güzel bir set olmuş. Yani şu ışık sizin her türlü işinizi görür. Ben şu an loş bir ışık haline getirdim. Bunu kameranın üzerine koyarsam daha canlı bir ışık olacaktır. Veya işte bundan bir tane daha alıp iki yüz elli lira zaten çok, yani bir ışık için ciddi paralar değil diyeyim. Hani ciddi paralar aslında iki yüz elli üç yüz liralar ama şu an günümüz Türkiye'sinde iki yüz elli T L bir ışık için bence çok ciddi paralar değil. Detay çekimleri için çok güzel bir ışık.
X T iki yüz on beş kırk beş ile ben neler neler çektim. Yani sizlerle paylaşamadığım çok fazla görüntü çekiyorum. Ee, gönüllüsü olduğum S T K'larda vesaire çok koşturmacalı yerlerde görüntüler çekiyorum. En son yirmi dokuz Ekim'de iki tane çekim yapmam gerekti. Çok zorlu <laughs> ortamlara soktum açıkçası. Bana mısın demedi çok şükür. Ee, şarj konusunda beni hiç üzmüyor. Şu an üçüncü videomuz bu. Ee, şu Rode Video Micro mikrofonun incelemesini çektik. Godox altmış dört Mini, Godox ne bunun tam? Godox Z altmış dört dün incelemesini çektik. İşte hepsinin ham görüntüsü on beş yirmi dakika, yirmi beş dakika civarı var. Fotoğrafları vesaire çekiliyor kapak fotoğrafı için. Ve e, yani hepsine dayandı. Şu an şarjıma bakıyorum. Daha bir tık şarjım var yani. Bir video daha götürür. Şimdi dediğim gibi bunu kimler almalı? En önemlisi bu. Yani, e, YouTuber'lar, şu an hali hazırda içerik üretenler bile, ben kesinlikle diyorum yani, hatta biraz benim haddim değil ama Koray Biran'da bile ben bu seti öneriyorum. Çünkü cidden çok, yani X T iki yüz çok hafif bir kamera. Vlog çekiyorum ben onunla. Daha öncesinde şu benim mikrofonum nerede? Evet, arkadan mikrofonum geliyor. O kaldırmakta bile zorlanıyorum. Şu mikrofonu kullanıyordum üzerinde vlog çekerken ve beş yüz gram bir ağırlığı var bu mikrofonun. Zaten makine beş yüz gram. Işık e, pilleriyle birlikte dört yüz gram civarı yapıyor. Üzerindeki mikrofon yaklaşık e, yüz elli gram civarı. Yani altı yüz gram civarı o desek. bir nokta bir kilo tüm setup için bence kabul edilebilir bir düzey ve ışığın dediğim gibi, şimdi tekrar açıyı bozacağız ama şuralarında girişleri var. Zaten bunu inceleme videosunda göreceksiniz. Buraların hepsi birer e, kamera girişi diyeyim. E, flash girişi. Adını unuttum şu an bunun. Şöyle bir aparatın işte şu kızaklar var ya, odaklarsa bu arkadaştan var hepsinde. Üç kenarında da altında da onların aparatı var. Bunları böyle çoğaltıp yan yana getirip takabiliyorsunuz. Gayet güzel oluyor. Onun dışında bahsedeceklerime bakıyorum. Hikayeni seç, harekete geç demiş. Ha, sadece YouTuber'lar değil bence. Yani anı ölümsüzleştirmek isteyen herkes bence bu seti alabilir. Almalı da. Yani an çok kısa, hayat çok kısa. Ee, Fujifilm X T iki yüzün yakın zamanda uzun kullanım testi de gelecek. Ama şöyle bir spoiler vereyim, sizi asla üzmeyecek bir makine. Asla üzmeyecek bir makine. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Yani, e, ama dört K çekeceğim derseniz abisine X T dörde bakın derim ama X T dörtte de ağırlık problemi yaşayabilirsiniz. Yakın zamanda X T iki yüzde vloglarımız yayınlanacak. O vloglarda boya B, Y ve M yüz doksan kullandık. Ama bundan sonra bu setup'la ilerleyeceğiz. Bakalım ışıkla biraz da oynarım ben, bir şeyler yaparım. Şu arka tarafı bir aydınlatırsam arkadan veya şuradan bir tane daha bunun küçüğünden vesaire koyarsam çok çok güzel olacak bu görsel diye düşünüyorum. Ya da şu anda güzel olmuş olabilir. Bunu yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Yani ben çok zevk alıyorum video içeriği üretmekten biliyorsunuz. Ve, e, bu ekipmanlarla daha çok zevk almaya başladım. Çünkü daha öncesinde bir video çekmeye başlamam benim yaklaşık bir buçuk iki saatimi alıyordu. Işıkları kur, işte sesi ayarla, mikrofon arıza yapar, bilgisayara bağla, onu yap, bunu yap. Canon yüzde ile çekiyordum. Canon yüzde şu an yatıyor. Sadece videolarda kullanıyorum. Yani videolarda kullanıyorum dediğim, videolarda konu mankeni olarak ışığı üzerine takıyorum. İşte mikrofonu üzerine takıyorum. Çünkü X T iki yüzü çekebileceğim, size bu kaliteyi verebileceğim başka bir kamera yok elimde. Arada Sony F D R X üç binde görüntüler geliyor ama ana kameramız genelde Fujifilm X T iki yüz ve dediğim gibi çok memnunum. Çok memnunum yani. Bu set bence altı bin iki yüz doksan dokuz lira bedava. Hani bana şu an linçleyebilirsiniz ama bedava bir set. Ben diyorum ki makine beş bin beş yüz lira civarlarına aldım. Ki yanında hiçbir şey yoktu. Çantasını veriyor. Üzerine bir adet Rode marka gayet kaliteli bir mikrofon veriyor. Bir adet Godox marka ki Godox da bence efsane bir marka. Ki onun flexi böyle ışıkları var. Softbox tarzı, onlara hastayım. Godox beni duyuyorsan onlardan bana bir tane yollasana ya. Yollamaz tabii. Niye yollasın? Abone olursanız belki Godox'a bize böyle bir güzellik yapar. Bir tane o ışıklardan. En azından incelememiz için, bir heves almamız için belki yollarlar bir tane. Çok hoşuma gidiyor esnek ışıkları Godox'un. Ee, yani çanta veriyor yanında ve çanta da markalıydı. Bakıyorum. Hani seti dilerdim ki komple alalım elimize, kutusunu açalım, gösterelim. Fakat öyle bir imkan maalesef henüz elimizde yok. Ee, çok uygun bir fiyat. Yani diyorum ya, Z V birin sorunlarından bahsedeyim biraz incelediğim kadarıyla. Sony Z V bir çok kullanılıyor vloglarda. Ekran yukarı doğru katlandığı için, yanlış hatırlamıyorsam yukarı doğru katlanıyordu. Ee, mikrofonun süngerinden birazcık görüntü kaybı yaşıyorsunuz. O bir. İkincisi, tamam hafif bir kamera ama hafif olması için pilini küçültmüşler. Pil sorunu dehşet. Koray Birand'ı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Z V birden bunun için memnun değil. Onun dışında M elli zaten öldü bence artık. Yani Canon yavaş yavaş diyor ki bu Fujifilm'in setiyle M elli diye bir şey kalacağını ben Türkiye'de özellikle zannetmiyorum. Ee, M elli incelemelerini de izledim. Renk konusunda hiç başarılı olmadığını söylüyorlar. Fuji'nin renk konusu zaten efsane.
Yani, e, M ellinin setine bakalım mı fiyatına hemen? Hemen sizinle birlikte ben bilgisayarıma döneyim. Yüksek müsaadenizle. Hala satıştaysa M elli Vlogger Kit. Biliyorum bunları videodan önce araştırmam gerekiyordu ama bu ürünleri alıp alamayacağım henüz kesin değildi. Bugün aldım. Bugün pazartesi, çarşamba günü yayınlamam gerekiyor videoyu. Ve geç saatlere kadar, e, bir yerlerde olmam gerekiyordu. M ellinin setinde neler varmış? Hemen size söylüyorum. altı bin altı yüz kırk üç T L bu arada M ellinin seti. İçerisinde bir adet video mikro, aynı mikrofondan var. Bir adet aynı Manfrotto'nun tripodundan var. Mini tripod. Bir adet M elli var. Bu kadar. Işığı yok. Ve altı bin altı yüz kırk altı T L. Yani dört K çekemiyor neredeyse zaten M elli biliyorsunuz. Bu konuda zaten incelemeleri izlediyseniz biliyorsunuz. M elliyi komple yok etti yani verdikleri fiyatla özellikle. Tekrar söylüyorum, altı bin iki yüz doksan dokuz T L bizim makine, altı bin altı yüz T L M elli. Bir de yanında ışık var yani bizimkinin. Dediğim gibi bu fırsat kaçmaz. Kulaklık çıkışı olması çok ayrı bir güzellik. Ben vloglarda bile bazen görürsünüz. Hemen bir kablolu kulaklık takıyorum kulağıma. iPhone kulaklığı. Böylece vlogda sesimi de dinleyebiliyorum. Onun dışında bir de ne vardı bunun rakibi? Z V bir vardı. Sony Z V bire bakalım. Sony Z V bir Vlogger Kit. Yani bu video, bu makineyle tek pille bir saat, bir buçuk saat çekim yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda Type-C'den şarj olduğu için çok hızlı şekilde şarj edip direkt kullanmaya geçebiliyorsunuz. Bu da bence çok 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 güzel bir özellik. Hani ben böyle kesik kesik çekimler yapmam gerekiyor. yirmi dokuz Ekim çekimlerinde vesaire yaptığım gibi bir kortej görüntülemem gerekti. Biraz burada tişörtümü düzelteyim. E, kortej görüntülemem gerekiyordu. Kesik kesik görüntüler alıyorum. İki kortej üst üsteydi. Yaklaşık üç dört saat sürdü. Hemen powerbank'ten takıp kamerayı şarja, biraz şarj olduktan sonra tekrar çekim yapmaya devam edebiliyordum. Beni hiç yarı yolda bırakmadı şarj konusunda şimdiye kadar. Z V bir konusunda bir hata yapmışım. Üste doğru değil yana doğru açılıyormuş ekran. Ama, e, yine de altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatı var ve üzerindeki mikrofonu kullanmak zorundasınız. Üzerinde ayrı bir mikrofon gelmiyor. Ve Z V bir alırsanız mutlaka ekstra bir pil almanız gerekiyor vesaire vesaire. Bu makinenin pilinin fiyatından da bahsedeyim. üç yüz elli lira gibi bir fiyatı var. Yani ekstra bir tane pil alacağım derseniz, bir tane de ikili pil şarj aleti alacağım derseniz size bu set yaklaşık yedi bin T L'ye gelir ama hiç gerek yok. Ben başta alsam mı almasam mı bir pil performansını göreyim ondan sonra alırım diyordum. Hala daha almadım. Yedek pilim yok yani ki dediğim gibi çok koşturmalı, çok önemli çekimler yapıyorum. Yedek pil taşımıyorum. bin seksene elli, e, kare çok bence yeterli. Zaten fazlasına gerek yok. bin seksene altmış niye çekiyorlar hiçbir fikrim yok. Çünkü ülkemizde biliyorsunuz Koray Bülent bunları anlatıyor zaten, onlardan daha iyi bilirsiniz. Ben de onlardan öğreniyorum. Ee, ülkemizde elli hertz elektrik şeyi var ve ışıkların tarama vesaire yapmaması için elli kare, yani Frekansı aynı tutturursanız ışıklarda vesaire tarama sıkıntısı yaşamazsınız. Bu açıdan da elli kare, bin seksen p elli kare tavsiye ederim. Ama dört K çekeceğim derseniz dört K otuz kare çekebiliyor. Tavsiye eder miyim? Asla etmem. Isınma sorunu vesaire yaşatabilir. Onun için dört K'yı dört K yani şu an zaten çok böyle gerekli mi? dört K çekeceksiniz de dört K yirmi beş çekin. Kesinlikle otuza gerek yok. Hani, e, Amerika gibi, Amerika'da sanırım, tam olarak hatırlamıyorum. altmış hertz elektrik gen-, e, elektrik frekansına sahip olanlar için otuz ve altmış kare vardır. Zaten film sektöründe vesairede, e, özellikle Türkiye'de, Avrupa ülkelerinde yirmi beş kare olarak çekilir bütün filmler. Zaten bunları Koray Bülent anlatıyor. Benim anlatmama gerek yok. Onu da kanalını inceleyebilirsiniz. Bu kit böyleydi. Yani ben çok memnun kaldım açıkçası. Mikrofonu daha yeni test ediyorum ama, e, kamera arkasından aldığım dönüşler çok olumlu, çok güzel. Sizler yani şu an biraz tabii montajda da oynadım sesle. E, kameradan da biraz kısık sesle kayıt alıyorum ve gece saat geç saatlerde olduğumuz için kısık sesle konuşuyorum. Bir de ambiyans gereği sanki böyle kısık sesle konuşmam gerekiyormuş gibi hissediyorum birazcık. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Ee, videoyu beğen tuşuna basarak beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Instagram hesaplarımız açıklamalar bölümünde var. Sizleri seviyoruz. Odak kaçırdı. Görüşmek üzere canlarım. Görüşürüz.